Merhaba başkanım.
Ne olan? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim. Puştun biri babamı vurmuştur, ben de onu vurdum.
Ölmüş adama puş deme, günahtır, ruhu incitir.
Ruhuna sıçam.
Da alır mısın?
Alırım ama amirim kızar.
O ne karışıyor?
Bilmem, kıza baktığını görürsem ağzına sıçarım dedi.
Utanmıyorsun değil mi? Sana ekmek yediriyorum. Karşılığında masama sinekleri sıçtırıyorsun.
Ama patron, böyle bağırırsan ağzına da sıçarlar.
Siktir lan!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Amirim selam söyledi, yağlı tarafından yarım okka kıyma istedi.
Sıçmayayım şimdi sabah sabah amirinin fiyakasına!
Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Vay orospu vay. Aa, ulan iyi insan lafın üzerine gelirmiş. Ulan Sülo nasılsın? Maşallah maşallah.
Siktir lan! Ulan ben az daha geberirdim.
Niye? Hadi şimdi kimse görmeden hemen siktir ol git. Tamam mı? Milletin anasını da...
Ne olmuş millete?
Yok bir şey. Milletin durumu gayet iyi.
Ben dahiyim değil mi?
Sen var ya sen...
Ben?
Sen pezevengin tekisin.
Bana mı dedin?
Tabi sana. Burada senden başka pezevenk var mı eşşoğlu eşek?
Defol! Defol yoksa elimden bir kaza çıkacak!
Defolmam. Elinden de bir bok çıkmaz. Ben kendim gidiyorum.
O kız varken bizim evin önünde dolaştığını görürsem ufalarım seni.
Baş üstüne. Siktir lan.
Olun, Ramazan'a 5000 lira verin. Bu karıyı boşasın, bir daha da eve gitmesin. Kızı evden alıp yatılı okula verin. Orospu olacaksa okumuş orospu olsun.
Hayır! Senin güçlü olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Ben de senin orospu olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Taktığın mücevherler, giydiğin kürkler, oturduğun ev, altındaki araba hep benim paramla.
O pis vücudunun altında yatıyorsam, seni sevdiğimden değil herhalde. Seninle yaşıyorsam bedelini ödeyeceksin.
Orospu.
<laughs> Bunu yeni mi öğreniyorsun?
Kızmayın bana. Ben de sizin gibi halk çocuğuyum. Sen orospu çocuğusun!